Uzun zamandır dolanan söylentiler ve sızıntılar Afrikalı bir samuray olan Yasuke'nin oyundaki baş karakterimiz olacağı yönündeydi. Nihayet oyunun adıyla ve fragmanla birlikte bu söylentiler doğrulanmış oldu. Son oyunlarıyla seri doğaüstü unsurlara ekstra vurgu yapmış olabilir. Ancak Assassin's Creed her zaman gerçek dünya tarihine dayanmıştır. Hayranlar yıllardır feodal Japonya'da geçen bir Assassin's Creed oyunu istemişlerdi ve sonunda Shadows ile birlikte bu istek gerçekleşmiş oldu. Ubisoft oyunlarına tarihi figürler eklemekten kaçınmıyor. Daha önceki oyunlarda Leonardo da Vinci, Benjamin Franklin, Charles Lee gibi bireyleri suikastçiler ve tapınakçılar hikayelerine dahil etmişlerdi. Yasuke'nin hikayesi oyunun içinde Ubisoft'un kendi hikayesiyle harmanlanarak farklı şekilde sunulabilir. Çünkü Yasuke'nin tarihi kayıtları oldukça belirsiz ve Ubisoft'un bu figürü kendi istediği şekilde kurgulaması çoğu kişiyi rahatsız etmeyecektir. Giriş kısmını bitirdiğimize göre Yasuke kimdir? Bunu anlatmaya geçebiliriz. Yasuke Japonya'ya ilk olarak bin beş yüz yetmiş dokuzda gelmiş ve önde gelen teoriye göre Cizvit misyoner Alessandro Valignano'ya paralı asker olarak eşlik etmiştir. Dönemin seyahat kısıtlamaları ve gelenekleri nedeniyle Valignano bin beş yüz seksen bir yılında ülkeden ayrılmak için güçlü Japon savaş lordu Oda Nobunaga'dan izin istemek zorunda kalmış ve güçlü lord Yasuke ile ilk kez orada karşılaşmış. Yasuke ilk tanışmalarından kısa bir süre sonra Nobunaga için samuray olarak çalışmaya başladı. Ancak bu unvan o dönemlerde biraz daha gevşek bir şekilde tanımlanıyordu. Esasen bir feodal lord tarafından asker olarak işe alınacak kadar yetenekli bir savaşçı olan herkes samuray olarak kabul edilebilirdi. Her halükarda Yasuke'nin Nobunaga ile yakın bir ilişkisi olduğuna inanılmaktadır. Çünkü ünlü savaş lordu ile yemek yerken görülen sadece birkaç kişiden biriydi. Nobunaga'nın kanlı seferi, nihai barış hedefi için yüzlerce hatta binlerce canı feda etmenin haklı olduğuna inandığı bir birleşme seferiydi. Yasuke'nin bu seferin sonraki aşamalarında etkili olduğu bilinmektedir. bin beş yüz seksen iki yılında Yasuke'nin Nobunaga'nın savaş çalışmalarına katılmasından sadece birkaç ay sonra Nobunaga generallerinden Akechi Mitsuhide tarafından ihanete uğrayıp pusuya düşürüldü ve Honnoji olayı olarak bilinen olay patlak verdi. Etrafı sarılan ve sayıca çok üstün olan Nobunaga bir tapınakta seppuku yaptı. Yani karnını yararak kendini öldürdü ve buna Yasuke ile savaş lordunun hizmetçisi ve sevgilisi Mori Ranmaru tanık oldu. Yasuke daha sonra Nobunaga'nın başını düşmanların eline geçmemesi için alıp kaçtı.
Yasuke'nin nihai kaderi bilinmemektedir. Ancak Honnoji olayından sağ kurtulduğu açıktır. Çünkü en son Mitsuhide'nin birlikleri tarafından bir Cizvit görevine götürürken görülmüştür. Adamın hikayesi bu kadar açık uçlu olduğu için ve devamı tam olarak bilinmediği için yeni Assassin's Creed oyununda prolog olarak bu kısım oynatılabilir ve karakterimiz diğer üçlemede olduğu gibi intikam peşinde koşabilir. Her ne olursa olsun karakterin geçmiş hikayesi olarak bu tarihi kayıtlara referans alacaklardır. Fakat Ubisoft karakterin hikayesini oldukça değiştirip diğer oyunlarda sevdirdiği gibi yine bize karakteri sevdirecektir.